Burak Uzun tepe inişi sporuyla uğraşıyor. Bisikleti ve yeteneğiyle öyle şeyler yapıyor ki gerçekten nefes kesiyor. Antrenman için İstanbul'u ve dar sokaklardaki basamakları seçti. Kamerası da kayıttaydı. İşte adrenalin yüklü o anlar.
Aslında burada bir tutku var.
Dar yokuşlar, uzun basamaklar, dağ bayır demiyor.
Şehrin her noktası aslında benim için bir antrenman noktası. Merdivenden inmek olsun, işte atlamalar, atlamalar olsun. Bizim aslında sporumuzun bir parçası bu.
Hepsini iki teker üstünde aşıyor.
Peki hiç korkmuyor musunuz bu merdivenlerde inerken düşerim, bir şey olur diye?
Kesinlikle korkuyorum çünkü adrenalin sporu.
O korkudan besleniyorsunuz aslında.
Ee, kesinlikle.
Çünkü o adrenalin tutkunu bir Türkiye şampiyonu.
Yanından geçti az önce.
Ay gerçekten hala kalbim atıyor çok şiddetli.
Sosyal medyada paylaşılmasıyla milyonlarca tıklanmaya ulaşan görüntünün mimarı Burak Uzun, aslında yaptığı adrenalin dolu yolculuklar onun günlük rutini.
on beş yıllık bir geçmişim olduğu için normal bir merdiven inmek aslında bizim gibi sporculara çok çok riskli bir şey değil.
Bu epey uzunca bir merdiven. Sizin için nasıl bir merdiven?
Bu su içmekle aynı diyebilirim.
<laughs> O kadar kolay.
<laughs> Evet, gerçekten o kadar kolay.
Akşam şairi Ahmet Haşim ağır ağır çıkacaksın bu merdivenleri diyor ama Burak Uzun tam tersi iki teker üstünde muhteşem bir adrenalinle iniyor. Üstelik onun yetişebilmekse imkansız.
Kork çok korktum yani şey yani kalbim atıyor. Çok güzeldi ama. Güzel vallahi, iyi bir meslek mi diyeyim.
Milli gururumuz.
İyi maşallah.
İzlediniz mi? Nasıl indi merdivenlerden?
İzledim, izledim çok keyifli ve çok da şey heyecanlıydı.
En şaşırdığınız tepki hangisi oldu?
Genellikle kapıların önünden geçtiğim için aa burası işte bizim kapının önü, işte burası senin kapının önü.
O zaman her an her yerden Burak çıkabilir diyebilir miyiz?
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Her an her yerde olabilir.
Yeteneğini üç Türkiye şampiyonuyla taçlandıran Burak Uzun şimdilerde yeni bir turnuvaya hazırlanıyor.
Ne dar yokuşlar ne uzun uzun merdivenler ona engel. Öyle ki Güney Amerika'daki şampiyonaya hazırlanan Burak Uzun için işte Yeditepe İstanbul'un her yeri adeta bir antrenman parkuru.
Normalde ben aslında dağda yapıyorum bu sporu. Ama İstanbul'da yaşadığım için
İstanbul'da bunun için herhalde biçilmiş kaftan.
kesinlikle Yeditepe şehri zaten. Her yerde farklı farklı spotlar var.
yirmi sekiz yaşındaki sporcu Şili'deki kentsel tepe inişi şampiyonasında Türkiye'yi temsil edecek.
Dünyanın en iyi sporcularının olduğu bir yarışa davet edildim. Güney Amerika'da Şili'de. Önümüzdeki hafta pazar günü dünyanın diğer ucunda yine merdiven inmeye gideceğim. <laughs> Bayağı heyecanlı olacak.